Günümüzün süper gücü, tarihte çok önemli bir yere sahip olan, tarihi geç, dünyanın seyrini değiştiren ülke Amerika Birleşik Devletleri. Daha iki yüz yıldır tarih sahnesinde bulunan bu ülke sahneye İngilizlerin bir sömürgesi olarak çıktı. on üç koloni adıyla kurulan bu koloni Amerika kıtasının en zengin ve en güçlü devleti denilebilirdi. Avrupa'da patlayan yedi yıl savaşları sadece Avrupa'yı değil, Amerika kıtasını da kızıştırmıştı. Mini Dünya Savaşı olarak tarihe geçecek bu kanlı savaşta kazananlar İngilizler olmuş, ancak kazanmalarına rağmen çöküş eşiğine gelmişti. Savaşta harcanan devasa paralar ülkeyi finansal çöküşe sokmuştu. İngilizler girdiği bu bunalımdan çıkmak için çeşitli reformlar yaptı sanıyorsunuz değil mi? Yanılıyorsunuz. Bu kadar sömürgeyi boşa mı yaptılar bu adamlar? Kendilerini düzeltmek yerine kolonilerine hayvan gibi vergiler yüklediler. Çay vergisi gibi tüketilebilir mallara koyulan vergiler ülkenin belini büktü. on üç koloni çay alıp boşuna vergi ödemek istemediğinde de İngilizler bildiğiniz silah zoruyla çayı satıp vergi almaya devam etti. Artık vergilerin artmasını soygun olarak gören halk tepkilere başladı. Çeşitli eyaletlerde protestolar başladı. En ciddi protesto ise Boston limanına yanaşıp çay sevkiyatı yapacak geminin baskın yapılıp çayları denize dökülmesi protestoların seyrini değiştirdi. Protestolar silahlı çatışmalara dönüştü. George Washington önderliğindeki askerler Bağımsızlık Savaşı'nın fitilini ateşledi. Savaşın başlamasıyla bölgesel bir çatışma olarak görülse de on üç koloni tarafından yapılan Fransız, İspanyol ve Hollanda yardımları ve İngilizlere yapılan Alman yardımları savaşı uluslararası bir hale getirdi. Savaşın detaylarına girersem videonun süresi bir hayli uzayacağı için detayları atlayarak devam ediyorum. İki taraf da ağır zayiatlar verdi ve savaşın sonucunda George Washington önderliğindeki koloni ordusu üstün geldi. Amerika Birleşik Devletleri bu şekilde kurulmuş oldu. A B D kurulduktan sonra komşularına düşmancıl bir bakış açısıyla bakmaktansa onları potansiyel bir müşteri olarak gördü. Topraklarını genişletmek için savaşmak yerine parasını kullanmayı seçti. Fransa, İspanya ve diğer Avrupa devletlerinin Amerika'da bulunan topraklarını satın alarak günümüzdeki sınırlarına yakın bir sınır oluşturdu. Ardından Meksika ile girdiği savaşta da günümüzde bildiğimiz sınırlarına ulaştı. Sonrasını biliyorsunuz. İç savaş yaşayıp köleliği kaldırdılar. Sanayi devrimini yakalayıp manyak güçlendiler. Birinci Dünya Savaşı sırasında iki tarafa da silah satıp inanılmaz para kazandılar. Ve İkinci Dünya Savaşı'na katılarak dünyanın akışını değiştirdiler. A B D tarihini kısaca özetlediğimize göre şimdi senaryomuza geçelim. Eğer ki A B D olmasaydı ne olurdu? Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Savaşı'nı kaybetseydi dünya tarihi çok farklı olurdu. Bu senaryoda Amerikan kolonileri İngiltere'ye karşı isyan etmeye çalıştıkları bin yedi yüz yetmiş beş seksen üç yılları arasındaki savaşları kaybeder ve İngiliz egemenliği altında kalırlar. Bu durum hem Amerika hem de diğer kıtalarda pek çok siyasi, ekonomik, sosyal ve kültürel değişimlere yol açar.
Koloniler bin yedi yüz yetmiş altı yılında bağımsızlıklarını ilan ettiler ve Amerika Birleşik Devletleri adını aldılar. Ancak bu ilan İngiltere tarafından tanınmadı ve savaş devam etti. Amerikalılar Fransa, İspanya ve Hollanda gibi ülkelerden destek aldılar. İngiltere ise Almanya'dan paralı askerler getirdi. Savaşın en önemli muharebeleri Saratoga, Yorktown ve Bunker Hill'deki muharebelerdi. Bu senaryoda bu muharebelerin sonucu farklı olurdu. Saratoga'da İngilizler Amerikalılara karşı büyük bir zafer kazanır ve Fransa'nın Amerikalılara yardım etmesini engellerdi. Yorktown'da ise İngilizler kuşatmayı kırar ve George Washington'ın ordusunu teslim alır. Bunker Hill'de de İngilizler daha az kayıp verir ve Amerikalılara büyük bir darbe indirir. Bu şekilde Amerikalıların direnişi kırılır ve bağımsızlık hayalleri suya düşer. İngiltere Amerikan kolonilerine daha sert yaptırımlar uygular ve onları tamamen kontrol altına alır. Bazı Amerikalı liderler idam edilir, bazıları ise sürgüne gönderilirdi. Amerika Birleşik Devletleri Bağımsızlık Savaşı'nı kaybettikten sonra Amerika'da pek çok şey değişir. İngiltere Amerika'yı on üç koloni olarak bırakmaz ve onları daha küçük ve daha kolay yönetilebilir birimlere böler. Ayrıca Amerika'nın batısındaki toprakları da kendine katmak için Fransa ve İspanya ile savaşlar yapardı. Böylece Amerika'nın bugünkü sınırları çok daha küçük olurdu. İngiltere Amerika'yı daha fazla vergi uygular ve onların ticaretini sınırlar. Ayrıca Amerika'da İngiliz kültürünü, dilini, dinini ve eğitimi yaymak için çeşitli politikalar uygular. Köle ticaretini sürdürür ve Amerika'ya daha fazla Afrikalı köle getirir. İngiltere yerli halklara karşı daha saldırgan bir tutum sergiler ve onları topraklarından sürer ve öldürür. Yerli halkların kültürü, dili ve inancı yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalır. Amerika'nın savaşı kaybetmesiyle oluşabilecek yapıyı az çok kafanızda oluşturduğumu düşünüyorum. Bunları anlatmamın bir sebebi var tabii ki de. Gördüğünüz, duyduğunuz, okuduğunuz gibi Amerika'nın bağımsızlığını kazanmasıyla bölgedeki gelişim manyak hızlanmıştır. Çünkü herhangi bir otoriteye bağlı olmadan görece diğer güçlü devletlere nazaran daha barışçıl bir coğrafyada bulunmasından ötürü deyim yerindeyse kafaları rahat bir şekilde işe güce dalabilmişlerdir. Ancak böyle bir senaryoda İngilizlere bağlı olmaya devam edeceğinden gelişmişlik elbette inanılmaz değişecektir. İngiltere çok daha güçlü bir devlet olacaktır kesinlikle. Ama zamanın ilerlemesiyle İngilizlerin elinde bulundurduğu her toprak daha da yük olmaya başlayacak. Yük olan topraklardaki yatırım veya gelişim hızı düşecek. Yani grafikte göstermek gerekirse Amerika bağımsız olduğunda bölgede sadece kendileri için işler yapmakta ve kendilerini geliştirmek için uğraş verdiğinden dolayı hızla büyüdüler. Ancak İngiltere'ye bağlı oldukları bir senaryoda kendileri için uğraş vermelerinin yanı sıra İngiltere'ye, Kanada'ya, Afrika'ya, Avustralya gibi gibi diğer İngiliz sömürgeleri ve bizzat İngilizler için uğraş verecekler. Kendilerine zaman ayıramadıkları için Bölgede güçlenebilen bir ülke olmayacaklar. Amerika Bağımsızlık Savaşı'nın sadece A B D ve Britanya'ya etkileri olmamıştır elbette. Üçüncü devletleri de etkilemiştir. Mesela Fransız devrimi de farklı şekilde gerçekleşirdi. Fransa Amerika'dan destek alamadığı için devrimi başlatmakta zorlanır. Ayrıca Fransız halkı Amerika Bağımsızlık Hareketi'ne ilham alamaz. Bu yüzden Fransız devrimi daha geç başlar, daha az şiddetli olur ve daha kısa sürer. Napolyon da daha farklı bir kader yaşar. Napolyon Fransız devriminin sonucunda iktidara gelemez, Avrupa'yı fethetme planlarını gerçekleştiremez. Bu yüzden Napolyon savaşları da yaşanmaz. Sanayi devrimi de çok farklı şekilde gelişir. Sanayi devriminin merkezi İngiltere olmaya devam eder ve diğer ülkeler onu takip eder. Ancak Amerika'nın sanayileşmesi oldukça gecikir. Bu yüzden Amerika dünyanın ekonomik lideri olamaz. Geldik dünyayı kökünden değiştirecek o değişikliğe. Dünya savaşları daha farklı şekilde yaşanır. Birinci Dünya Savaşı'nda A B D toprakları İngiltere'ye bağlı olacağından oradaki güç İngilizlerin elinde olacak. Bu sebeple Birinci Dünya Savaşı'nın sonucu değişmez ve ittifak devletleri belki de daha erken teslim olur. Ancak İkinci Dünya Savaşı için bu durum kesinlikle değişir. Daha demin dediğim gibi A B D yalnız başına gelişemediği için İngilizlere verdiği destek neredeyse yüzde yetmiş yüzde seksen düşecek. Çünkü gelişemeyecekler. Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı'nda müttefiklere teknolojik bakımdan hayvan gibi fark attığını düşündüğümüzde ve savaşta silah ve mühimmat bankası görevini gören A B D'nin olmamasıyla ne Sovyetler ne de İngilizler Almanları durdurabilirdi. Bu senaryoda da belki tarihimizden çok daha tehlikeli bir Almanya-Japonya Soğuk Savaşı görecektik. Almanya'nın Dünya Savaşı'nı kazanması bambaşka bir mevzu. Oralara başka bir zaman gireceğim ancak bu senaryoya bağlı olarak şunları ekleyeceğim. Günümüzde ticaret, bilim ve teknoloji gibi kavramların başkenti şu anda Amerika'dır. Dünyadaki en büyük bilim merkezi A B D desek yanlış olmayız. Ancak böyle bir senaryoda bu ünvan direkt Avrupa'ya geçer ve bugün Amerikan emperyalizmini değil Avrupa, pardon daha doğrusu Alman emperyalizmini görecektik.
Peki siz ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Bir sonraki videonun konusunu da siz belirleyeceksiniz. En çok like alan yorum bir sonraki videonun konusu olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.